Ne? Canım. Çantan nerede?
Suna hoş geldin.
Hoş bulduk. Neriman yok mu?
Ali bankaya kadar gitti. Gelir şimdi birazdan.
Ali aldığı için teşekkür edecektim.
Ha. Mahkeme ne oldu?
Bekir itiraf etti.
Yapma ya. O yapmış demek ya.
Biz gidelim.
Şükran, Filiz kızcağız.
Nasıl olsunlar? Perişanlar tabii.
Yazık etti ya hem kendisine hem ailesine. Sen? Sen iyi misin?
Nasıl olayım işte. Olduğu kadar. Biz gidelim geç olmadan. Hadi gel.
Tamam ben alırım yine ben Ali'yi. Bir şey olursa eğer hani ihtiyaç olursa alır.
Sana da selam.
Tuna Hanım yok.
Gelmedi mi?
Geldi geldi de mahkeme
Nerede bulurum peki?
böyle durumlarda olduğu bir tek yer var.
Neresi?
Kov şunu Serdar, kov.
Sizin de eliniz çok ağır.
Tuna Hanım. Kusura bakmayın, bana da sürpriz oldu. Kötü bir sürpriz.
Sürprizin kötüsü olmaz Yusuf. Malumun ilamı diyelim.
Ben yapmadım deyince ben de inandım. Meğerse
Meğer. Şimdi itirafına mı inandın? Yusuf sen her söylenene inanır mısın?
yok, hayır.
Hadi durma öyle, çok işimiz var. Öyle çocuklar gibi karşımda durmayı bırak da yardım et bana.
Bu Bekir Çevik'le bir konuşmamız lazım değil mi?
Ama.
Evet. Sırası gelince hepsini yapacağız. Nedir bu?
Manav terazisi.
Evet.
Ben suçsuzum. Olay gecesi cinayet yerinde yoktum. Tanıklar barda olduğunu kanıtlıyor. Ben öldürdüm. Bu terazi buraya değene kadar Bekir suçsuzdur.
Nazan Hanım, Sadri Bey'in organizasyon...
Rahmetli.
Efendim?
Rahmetli Sadri Bey'in.
Affedersiniz Çetin Bey. İnsan öyle bir anda alışamıyor tabii.
Tamam Meryem, ne diyeceksen söyle.
Rahmetli Sadri Bey'in ikramlıkları için organizasyon firmasıyla görüştük. Bugün 3 yerde helva dağıtılacak. Biri şirketin önünde, biri burada, biri de yeni yapılan inşaatta. Bilginiz olsun istedim.
Tamam Meryem, sağ ol.
Artık şirkete ne yapacağımıza da bir karar vermemiz lazım Nazan.
Ne yapacağız ki? Şirket diye bir şey kaldı mı?
Benim aklıma gelen bir şey var. Sermaye artırımına gideceğiz.
Nasıl? Hangi parayla?
Babamın şirketi finanse edecek. Ben babama borçlanacağım. Sonra alacak.